Evet sevgili izleyicilerimiz, Mustafa Nebi Filik soruyor da bu haftaki konuğumuz Melek Çakır. Melek Çakır kimdir? Melek Çakır'ı biz tanıyoruz fakat şimdi seyircilerimize Melek Çakır kendisini bir tanıtır mı?
Ben Melek Çakır, 22 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. <clears throat> Şu an oyunculukla ilgileniyorum. Okuyorum, öğrenciyim. Başka? <laughs>
Evet, Melek Çakır sinema, dizi oyunculuğuna henüz yeni başlamış ama güzel bir performansla iyi bir film çıkarttı. Biz de bu filmden dolayı kendisini hem tebrik ediyoruz hem de biraz yoralım dedik, sorular soralım. Melek Hanım, hem okul hem sinema nasıl gidiyor?
Şöyle, en başta zorlanacağımı düşünüyordum açıkçası. Ama sinema benim hayalim olduğu için ikisini de paralel götürebilmek benim için kolay oldu diyebilirim. Yani hem okulla ilgileniyorum, okulumu bırakmayı kesinlikle düşünmüyorum. Hem de sinemamla ilgileniyorum. Biri benim kariyerim, biri de benim hayalim olduğu için ikisini de yapabileceğimi düşünüyorum.
Evet, biz bunu gördük çünkü sette bile bir sınav gününüz vardı.
Evet.
Gidip geri geldiniz, yetiştiniz. Sette çalışırken çok yorucu bir set oldu sizin için. Çünkü ilk sinema filminiz ve başroldünüz.
Hı hı.
Bu filmde oynarken okulla ilgili sınav haftasının denk gelmesi seni yoracak diye düşünmüştüm ama ikisini bir arada iyi götürdünüz. Sette çalışırken neler hissettin?
En başta dediğim gibi, hani hayallerimin bir kısmını gerçekleştirdiğim için çok mutlu oldum en başta. Ve ilk sahne benimdi ve dram sahnemdi. Hiç çekinmedim, hiç. Hani sanki yıllardır bu mesleği yapıyormuşum, yıllardır oyunculuk yapıyormuşum gibi hissettim. Çok mutluydum, o insanlarla enerjimiz tuttu. Çekimdeyken hani tamam bir korku filmi çekimiydi fakat hani set arkasında çok eğlendim. Çok fazla emek verdiğimizi düşünüyorum.
Zaten yönetmenin de sizin audition'ı izlediğinde ilk söylediği kelime Mustafa Bey aradığımız oyuncu bu demişti. Tam Beklediğimiz karakteri çıkaran oyuncumuz Melek Hanım, biz bunu karaktere Melek Hanım'ı alalım demişti. Siz de yönetmeni haklı çıkarttınız. Yaklaşık 10 günlük bir çekimimiz oldu. 10 gün bizimle sette birlikteydiniz. Yorucu bir setti. Uykusuz kaldınız. Bazen aç kaldınız, gecikti çünkü yemekler. O anda oyununuzu etkileyecek herhangi bir şey oldu mu?
Yo, zaten, set ortamı, hani, her şeyi göze aldık diyebilirim o çekime başladığımızda. Dediğim gibi, hani, hayallerimi gerçekleştirdiğim için açıkçası, hani, bir başlangıç olduğu için o arkasında dönen yorgunluk, halsizlik, açlık hiçbiri beni kötü etkilemedi. Ben gayet mutluydum. <chuckles>
Zaten son gün çekimler bittiğinde ne kadar mutlu olduğunun yüzünde <laughs> gözüküyordu.
<laughs>
Çünkü artık yorgunluktan bir an önce kaçayım gideyim diye hazırlık yapmıştı.
<laughs>
Hikaye nasıldı? Beğendiniz mi senaryoyu?
Hikâyeyi beğendim. Evet, beğendim. Gayet güzel. Hem insanları düşündürecek hem korkutacak ve acaba ne olacak dedirten bir hikâye bana göre. Sevdiğim bir hikâyeydi. Zaten senaryoyu okuduğumda, ya, sevmiyor olsaydım, hani, audition'ımı gönderdikten sonra ben de bu projede olmak istemediğimi söylerdim ama sevdiğim için ben de kabul ettim.
Yönetmenimiz de gerçekten iyi bir yönetmendi.
Evet.
Ben o kadar sürede filmin çıkacağını tahmin etmiyordum ama çekimler bir gün uzamasına rağmen çok güzel geçti. Hatta bir akşam sizin sahnelerde genelde bir günde 26 sahne aldınız.
Evet. <chuckles>
O 26 sahne çekildiği gün neler hissettin?
Yani, şöyle.
Bitse de gidip uyusam dedin mi?
Hı hı. <chuckles> Bitse de uyusam değil de, hani, zaten, çekimlerimiz, hani, tamam kısa sürdü ama çok harika çekimler oldu bana göre. Hani, "Hadi yapalım, bitirelim." çekimi değildi. Ben artık, hani, yorgunluğun da verdiği şeyden dolayı, hani, ben ezberim tam, artık bu sahneleri de bitirelim. Hani, güzel bir şey hem kendimi izlemek istedim hem de güzel bir şey çıkarmak istedim açıkçası. Yorucu muydu? Yorucuydu ama yine olsa yine yaparım. <chuckles>
Rol arkadaşlarınız Nalan
Hı hı.
Hanım ve küçük kardeşimiz Taptık. Bunlarla çalışırken yani yoruldun mu? Nasıl bir çalışma oldu? Nalan Hanım biliyorsun çok profesyonel bir oyuncu.
Evet.
Yıllardır dizilerde çok güzel oyunlar çıkarıyor, karakterleri oynuyor. Yine Ayşe Kayahan'ın vardı.
Hı hı.
Dede vardı. Hasan vardı. Bunların içinde en güzel oyunu kiminle oynamış oldun? Hiç yorulmadan.
Hepsi Evet, hepsi pırlanta gibi oyunculardı açıkçası. Hani hiçbiriyle yorulmadım, öyle söyleyebilirim. Ama en çok aklımda kalan kendi Taptık'la olan oyunumdu. Neden? Çünkü yaşım küçük olduğu için annelik deneyimini hiç yaşamamıştım.
Evet, anne değilsin.
Bilmiyordum. <chuckles> Evet.
Orada anneyi oynamıştın.
<chuckles> Evet, anne rolünü bilmiyordum ve ne yapacağım konusunda da bir fikrim yoktu açıkçası. Hani ilk Taptık'la sahnemde de acaba ne yapsam diye düşünmedim. Annem aklıma geldi. <chuckles> Annem ne yapardı deyip oyunu oynadım açıkçası. Hani o yüzden bir tık daha aklımda kalıcı.
Yani annen orada bile sana yardım etti.
<laughs> Umarım hep hayatımda olur.
İnşallah. Biz de buradan annene selam gönderiyoruz.
<chuckles>
Her zaman uzun ömürler, sağlıklı yaşlar versin kendisine. İyi ki meleği doğurmuşsunuz. Teşekkür ediyoruz.
<chuckles> Teşekkürler.
Şimdi Urfa'ya gideceksiniz.
Evet.
Urfa'da kalacaksınız.
Evet.
Geri döneceksiniz. Yeni projeler, yeni çalışmalar, okul derken dop dolu yeni bir 2026 sizi bekliyor.
Evet. Hı hı. Umarım sağlıklı, güzel ve bol çalışmalı geçen bir yıl olur benim için. Çünkü çalışmayı çok seviyorum. <chuckles> Oynamayı çok seviyorum. Kariyerine odaklı bir insanım. Dediğim gibi umarım 2026 hepimiz için çok mutlu olur. <chuckles>
İnşallah. Biraz da yönetmenden bahsedelim.
<chuckles>
Yönetmenle ilk çalışman, ilk filmin nasıl geçti?
Batuhan Bey çok iyiydi. Ya gerçekten hani genç olmasına rağmen çok iyi ve kaliteli bir yönetmendi. Hani çekimler olsun, bize davranışları olsun gayet kaliteli bir insandı. Hani kendisiyle başka projelerde de yer almak isterim. Dediğim gibi hani güzel yönetti, oyunculara vesaire çok iyi davranan bir yönetmendi.
Nalan Hanım'la günleriniz nasıl geçti?
Nalan Hanım'la çok güzel geçti. Yani, gerçekten abla, kardeş değil de anne kız olduk biz onunla. Hem sette hem set sonrasında bayağı hoş sohbetlerimiz olan bir insandı. Kendisini çok sevdim açıkçası. Hani film karakterinden ziyade biz filmden sonra set arkasında bile anne kızdık onunla.
Orada bir de Koca rolünde oynayan Selçuk karakterimiz vardı.
<chuckles> Evet.
Yani onu nasıl buldun? Selçuk'la olan oyunculuğun nasıldı?
Yani gayet iyiydi. Onunla sette tanıştık zaten. Setten önce tanışma fırsatımız olmamıştı. O da kaliteli bir insan dediğim gibi. Hani hiç şey olmadım mesela. Hani yeni, yeni yabancı biri gelmiş gibi olmadım. Ya daha önceden çalıştığım bir insan gibiydi. O da kaliteli bir oyuncuydu. İyiydi.
Bir de set arkasında çalışan gizli bir kahramanımız vardı. Altın Top, ufak tefek bir şey.
Evet. <laughs> Talha. <laughs>
Setin en çok çalışanı, en çok koşturanı Onur vardı.
Evet.
Onur için neler söyleyeceksin?
Onur pırlanta gibi bir insan. <chuckles> Kendisi hani, tabii set arkasında çalışmasına rağmen çok koşuşturduğunu gördüğümüz bir insandı. Gayet benim kaliteli bir arkadaşlarımdan biridir. Sevdiğim bir insan. Hani diğerlerinden de benim için çok farklı bir insan. <chuckles>
Evet, gerçekten setin çok kalabalık olmasına rağmen kendisini ön plana çıkaracak çok güzel hareketleri vardı.
Evet.
Koşturması, çalışması, eksikleri tamamlaması, yine sanat ekibinden Hakim Solmaz, her dakika yeni bir şey hazırlaması, yetişmesi, onun dışında görüntü yönetmenimiz sevgili Durmuş hocamız, Deniz Durmuş hocamız.
Evet.
Buradan kendisine selamlarımızı gönderiyoruz. Yılmadan, bıkmadan tekrar da olsa en güzelini yakalamaya çalıştı. Bunlar için neler söyleyeceksin?
Bunlar için yani zaten set, bir herkesin bildiği gibi yorucu bir iştir. Herkes işini layıkıyla yaptı. Herkes olması gereken gibi yaptı. Hatta daha fazlasını yaptığını düşünüyorum ben. Herkesle tanıştığıma çok memnunum. Yine olsa yine çeker miyim? Yine olsa yine çekerim. <chuckles>
Yani bu ekiple bir daha aynı sette olmak istersin.
Evet, çekerim. <chuckles> Evet. <chuckles>
Biz de isteriz. İnşallah bir sonraki projede yine hepsiyle de olmasa da büyük bir çoğunlukla yine bir arada olacağız. Kendilerine emeklerinden dolayı da teşekkür ediyorum. Çok güzel bir iş çıkarttılar. Evet sevgili Melek, sinema mı tiyatro mu?
Bence sinema. Neden sinema? Tiyatro birazcık daha zor bir iş bana göre. Çünkü hani tiyatroda açık bir şekilde oynuyorsun. Sinemada hatan da olsa onu bir örtbas edebiliyorsun. Sinem Evet.
Çünkü tekrar var.
<laughs> Ama tiyatroda o hatanı telafi etmen birazcık sakıncalı olabiliyor.
Ama Tiyatro oynamak bambaşka bir oyunculuk gücü.
Evet. Evet.
Dolu dolu oynuyorsun. Sesini en arkadakine duyurmak için çok daha büyük oynuyorsun.
Evet.
Tiyatrocular sinema yapabilir ama sinemadakiler tiyatro yapamaz diye bir söylenti var.
Evet.
Bunun için ne söyleyeceksin?
Açıkçası hak veriyorum. Tiyatral bir oyuncu gerçekten kaliteli bir oyuncu. Ama sinemada dediğim gibi hatan da olsa onu örtbas edebiliyorsun ama tiyatroda daha fazla emek, daha fazla yürek lazım bana göre. <chuckles>
Peki oğlunuzu oynayan Taptık için neler söyleyeceksin?
Çok tatlı bir insan. Yani, daha önceden aynı yerden eğitim aldığımızı da öğrendim. Aynı yerde bulunduğumuzu öğrendim. Onunla daha sonradan farklı bir yerde karşılaşmak benim için çok mutlu edici ve onur edici bir şey oldu.
Ergün Hoca'yla mı ders aldın?
Evet, evet.
Ergün Hoca gerçekten mükemmel bir hoca. Kendisini severiz, sayarız. Ve buradan da Ergün Hoca'ya selamlarımızı gönderelim. Şu anda memleketinde tarlada çalışıyor. Yani oyuncu ne kadar yönetmen, oyuncu, hoca da olsa her sene gidip o tarlada sırtında ürünleri taşımasını biliyor.
<chuckles>
Allah ona kolaylık versin. İyi bir hocadır. Ondan eğitim almışsanız demek ki onun sizde katkısı çok belli.
Evet.
Ben Taptık için Ergün Hoca'ya teşekkür etmiştim. Şimdi bir de senin için teşekkür edeceğim.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, programımızın sonuna yaklaşırken Melek'e bir iki sorumuz daha olacak. Melek İstanbul'a gelmeden önce esas memleketi Urfalı. Ama siz diksiyonuna, şivesine bakmayın. Tamamen bir İstanbul kızı gibi. İstanbul'dan gelmeden önce neler yapıyordun Urfa'da?
Bir öğrencilik hayatı serüvenim vardı açıkçası. Ailemle yaşıyordum. Sınavla uğraşıyordum. Sınavı kazandıktan sonra da buraya geldim zaten.
Ama güzel bir ailem var orada.
Evet, evet.
Hepsi sana destek oluyor her konuda.
Evet.
Yani bildiğim, duyduğum kadarıyla.
Hı hı.
Mesela annem, baban hiçbir zaman sen ben bunu yapacağım dediğinde sana yok yapma dememişler.
Evet. Ya, genellikle kararlarıma saygı duydular.
Evet. İkincisi genelde kız çocuklarına sen otur, erkek evlada tamam sen yürü derler ama burada onu yapmamışlar. Seni daha ön plana çıkarmışlar. Erkekleri ikinci plana koymuşlar.
<chuckles>
Abine de buradan sevgilerimizi göndererek.
<chuckles> Ya, aslında bizim ailede öyle değildir. Bir tık daha herkes aynıdır, eşittir bizde.
Şimdi
Evet, herkes kendi kararını uygular ve bize de ona saygı duymak düşer.
ne güzel.
Boş zamanlarında kitap mı okuyorsun, tiyatroya mı gidiyorsun, sinemaya mı gidiyorsun?
<chuckles> Şimdi <chuckles> genelde, yani, gitme demeyelim de boş zamanlarımda gerçekten, hani, çalışmıyorsam, bir şeyle uğraşmıyorsam, evimde bulunurum genelde ve evimde bir şeyler izlerim. Kendime zaman ayırırım, kendimi tanımaya çalışırım ya da aynanın karşısında geçerim. Bugün acaba hangi rolü çalışsam diye düşünürüm.
O da güzelmiş.
<chuckles>
Evet, biz Melek Çakır'a teşekkür ediyoruz. Programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.